Türkiye'nin Cumhurbaşkanı. Hoş geldiniz.
Sayın Cumhurbaşkanı hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Cumhurbaşkanımız Sayın Abdullah Gül'ün kürsüyü teşriflerini arz ederim.
Bugün gerçekten Bursa, Türkiye'nin en şirin, en yeşil, en çok tarih dolu kentlerinden birisi. Böyle güzel bir şey ev sahipliği yapılıyor. Aslında bu faaliyete Bursa bundan 8 yıl önce ev sahipliği yapıp başlatarak bu güzel kervanı, bu güzel hizmetlerin başlangıcının temelini atmış oluyor ve bugün de işte bu kervan dönmüş dolaşmış, bugün tekrar Bursa'da tekrar tarih bilincini, kültür bilincini, ortak mirasa sahip çıkma bilincini ve bunun da ileriye gitmesiyle ilgili çalışmaları burada ele alıyor. Bu faaliyetlere verdiğim önemi göstermek için, bu faaliyetlerin daha çok dikkate alınmasını göstermek için ve bu faaliyetlerin daha çok desteklenmesini göstermek için bugün aranızdayım. Başından beri bu faaliyetlere destek veren, önce tabii ki öncelik yapan, bu faaliyetleri yürüten herkesi tebrik ediyorum. Herkese teşekkürler ediyorum. Başkanlara ve onlara yol gösteren, onlara daima bilimin, ilmin, kültürün, tarihin gerçeklerini sunan, vizyon yükleyen bilim adamlarına da çok teşekkür ediyorum. Ve bir şeyi de çok takdir ettiğimi burada belirtmek istiyorum ki, bu tip faaliyetlerin ciddiyetini bunun için gördüm ve onun için bütün bunları tekrarlıyorum. Tarihî Kentler Birliği yöneticileri olarak sizler bilim adamlarına gerçekten çok önem veriyorsunuz, değer veriyorsunuz ve bunu her ortamda tekrarlıyorsunuz. Aslında bunu bundan birkaç ay önce Ankara'da verdiğiniz ödülle de göstermiştiniz Profesör Metin Bey'e. Bunlarla şunu söylemek istiyorum. Herkes faaliyet yapar. Kendi kapasitesi, kendi zekası, kendi aklı çerçevesi içerisinde güzel şeyler yapar ama Herkesin kabiliyeti sınırlıdır. Eğer onların öncüleri, onların bu işleri meslek edinmiş, bundan dolayı da görgüleri, bilgileri engin olan insanlardan fikirler almazlarsa, o zaman yaptıkları şeyler, faaliyetler yine güzeldir ama onlar çok geçicidir, iz bırakıcı değildir. Burada biraz önce çok güzel bir şey gördüm. Bursa Büyükşehir Belediye Başkanımız konuşurken, iz bırakanlar gibi siz de iz bırakın diyorsunuz. İz bırakabilmek için o zaman çok büyük vizyon sahibi olmak, derinliğine bir kültür birikimi olmak gerekiyor. Bu da işte bilim adamlarıyla birlikte yapılan çalışmalarla gerçekleşiyor. Türkiye topraklarımız, vatanımız çok büyük medeniyetlere ev sahipliği yapmıştır. Bazı ülkeleri ziyaret ettiğimde onların kültürleri ve tarihlerini gösterirken birkaç bin yıl bunlardan bahsederler. Müzelerine gördüğümüzde aslında müzeleri çok çağdaş diyebileceğim kadar yenidir. Ama Türkiye gibi gerçekten birçok medeniyete ev sahipliği yapmış topraklara sahip olan ülke devlette çok azdır. Biz milattan önce 4000, 5000, 10.000 yıllardan bahsederken bizi dinleyenler hep ağızlarını açarak dinlerler adeta. Ve hayranlık duygularıyla gelip görmek isterler bütün. Bunu da şunun için söylüyorum. Eğer bu kadar büyük hazineye ve medeniyetlere gelip giden, iz bırakanların izlerini biz muhafaza ediyorsak, bizim topraklarımızın üzerindeyse, tabii bunun da getirdiği bir sorumluluk vardır. İşte bu sorumluluğu maalesef uzun yıllar birçok sebeplerden çok ihmal ettik. Tarihî Kentler Birliği Başkanı, Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Özhaseki söylediklerine aynen katılıyorum. Bir taraftan tarihimiz için canımızı veririz ama yeri geldiğinde de çok ihmal ederiz. Sebeplerine girmek istemiyorum ama Türkiye böyle dönemleri geçirmiştir. Tarihini çok ihmal ettiği ve bu eserlerin kıymetini bilmediği dönemler geçmiştir. Ama büyük bir memnuniyet verici olan şey, bu bilinç birdenbire çok güçlü bir şekilde uyanmıştır Türkiye'de. Güçlü bir şekilde uyanmasının bir sebebi de geçmişin ihmalini yine fark etmiş olmaktan gelmektedir. Türkiye neresine bakarsanız bakın, doğusuna, batısına, kuzeyine, güneyine, Orta Anadolu'ya hepsinin farklı bir ortaya çıkartacak özelliği vardır. Hepsinin ayrı bir hazinesi ve serveti vardır. Hepsi ayrı bir dönemi şahididir. Dolayısıyla bu kadar zenginliğimiz varsa o zaman bunları bir an önce <clears throat> ortaya çıkartmak, kaybolmak üzere olanları tekrar koruma altına almak ve bütün bunları sadece kendi vatandaşlarımızın değil, bütün dünyanın bilgisine, görmesine ve onların takip edebileceği bir duruma getirmek sorumluluğumuz vardır. O açıdan Tarihî Kentler Birliği'nin çok değerli çalışmalar yaptığını görüyorum. Bunu hükümet olarak Sayın Bakanların, diğer kurumların, üniversitelerin hepsini desteklemesini canı gönülden istiyorum. Bunları şunun için de söylüyorum. Şimdi kentler, kentlerin kimlikleri, tarih derken sadece biz geçmişle de ilgilenmememiz gerekiyor. Sadece mevcut eskileri ortaya çıkartmamız değil. Zaten insanın diğer canlılardan en büyük farkı kültürle, sosyal, kültürel bir varlık olmasından dolayı. İnsanlar yaşadıkları mekanlarla yine ortaya çıkıyor. Geçmişten gelen tarih çok kıymetli ama bugün de söz konusu, ayrıca gelecek de söz konusu. Bildiğim kadarıyla bugünkü panelinizde bunları zaten herhalde görüşeceksiniz, konuşacaksınız. Dolayısıyla Tarihî Kentler Birliği'nin oluşturan belediyeler, sizler, aslında insanların günlük hayatını en çok etki eden kurumlarsınız. Hayatımızı zorlaştıran veya kolaylaştıran, hayatımızı modernleştiren veyahut da daha da kötüye götüren çevreler sizin elinizde oluşuyor. O bakımdan sadece geçmişi korumak değil, bugünü en iyi şekilde yapmak, bugünü yaşayan insanları en onurlu bir şekilde yaşayabilecekleri hayatı onlara sunmak, geleceğe de geçmişten iz bırakanlar gibi güzel izler bırakabilmemiz. Bu açıdan baktığımızda maalesef yine uzun yılların ihmalinden dolayı şehirlerimizin merkezini belki biraz daha çok göz altında tutabilmişiz ama şehirlerimizin girişlerine baktığımızda şehirlerimizin merkezine hiç yakışmayacak çirkinlikleri görebiliyoruz. Bazen öyle oluyor ki şuraları görmeden, hele bir misafiriniz olursa şuraları görmeden şehrin ortasına getirsem onu diyorsunuz. Onun için İlgi alanımız çok geniş. Bir taraftan insanların huzurlu, insanların rahat yaşayabilmesi için her türlü altyapı, bir taraftan da çevrenin kirliliğinden, görsel kirlilikten, bütün bunlardan da hep sorumlusunuz. Gelecekle ilgili de modern, gelecekte kalıcı olacak binaların yapılması, altyapı hizmetlerinin yapılması, bütün bunlar da şüphesiz ki yine siz belediye başkanlarının ve belediyelerin en önemli görevlerinden birisidir. Bunları yaparken de ne kadar çok sadece kendi bilgi ve görgünüzle değil de bu konularda ihtisas sahibi olan, başta bilim adamları olmak üzere mühendisler, mimarlar, görgüsü olan insanlar, kültür adamları, bütün bunların size aktaracakları tecrübelerle hareket ederseniz o kadar çok da geleceğe dönük iş yapmış olursunuz. Yoksa ben bu işi çok daha iyi biliyorum diye bazı şeyleri planlarsanız olabilir ama onun handikaplarının, problemlerinin ileride çıktığını görürsünüz. O açıdan siz özellikle belediye başkanlarına çok kuvvetli tavsiyem üniversitelerle, bilim adamlarıyla ve saygın meslek kuruluşlarıyla çok yakın bir işbirliği içerisinde olmanızdır. Ayrıca şu da tabii bir gerçek ki demokrasilerde herkesle ilgili bu tip kararları verirken katılımcılık da çok önemli. Yani şehrin geleceğiyle ilgili karar veriyorsunuz. Şehre damgasını vuracak, sadece o şehirde o dönemde yaşayan insanlar değil, gelecekte de yaşayacak olan insanları bir nevi bağlayacak büyük projeler yapıyorsunuz. Bütün bunlar olurken de ne kadar çok katılım olursa, ne kadar çok o çevrede yaşayan insanların fikrini, düşüncesini onları aydınlatarak dikkate alırsanız o kadar çok da yaptığınız projeler hem doğru olacaktır, hem yaptığınız işler çok daha fazla takdir edilecektir ve sahiplenilecektir. Unutmayın ki sadece katılımcı olmadıkları için yaptığınız işlere karşı çıkanlar olur. Aslında iş çok iyidir ama onun ufacık da olsa bir tuzu, emeği, görüşü olmadığı için karşı çıkarlar.
Onun için özellikle büyük projeler söz konusu olduğunda katılımcılık, herkesin fikrini almak, herkesin görüşünden birazcık istifade etmek ama esas da tabii uzmanlarla hareket etmek hem sizi çok başarılı kılacaktır, hem şehirlerimizi çok kalıcı kılacaktır, hem de geleceğe çok büyük eserler bırakacaksınızdır. Bunların örneklerini Türkiye'nin artık birçok yerinde görüyorum. Bunlarla ilgili fonlar daha çok ayrılıyor. Bunlarla ilgili var olup da kullanılmayan fonların nasıl kullanılacağını artık herkes çok daha iyi öğreniyor. Bu işte bilincin gelişmesidir. Bütün bunları görmekten çok büyük bir mutluluk duyuyorum. Başında da söylediğim gibi benim buraya gelişimin sebebi aslında budur. Şehirlere girerken çirkin binaları görünce hepimiz çok üzülüyoruz. Sayın Bakan bahsederken eski binalardan, işte yollar, hanlar, hamamlar, vilayet binaları, camiler, medreseler, bunlar aslında kamu binaları. Yani eskiden kalma kamu binaları. O günkü kamu binalarıyla bugünkü kamu binalarımızı son daha modern dediğimiz dönemde, tekniğin daha geliştiği dönemde, imkanların daha fazla olduğu dönemde yaptığımız kamu binalarımızı karşılaştırdığımızda zarafet açısından, görüntü açısından, sağlamlık açısından maalesef çok iyi durumda olmadığımızı göreceğiz. Bırakın diğerlerinden vazgeçtim. Kamu bina. Onun için ben özellikle bilhassa kamu binalarının başka bir görevi de var, örnek olma görevi de var. Kamu binaları yapılırken yeri geldiğinde açıkçası bir şeyden kaçmamak gerekir. Çünkü o herkesin binası oluyor. Herkese hizmet edecek. Ve nasıl 500 yıl önce, 300 yıl önce, 200 yıl önce kalan binalar varsa, belediye başkanı konuşurken hala su kaç yüzyıl önce yapılmış olan, milattan önce 200 yıl önce yapılmış olan o zamanki kaynaklardan, tesislerden hala faydalandığınızı söylediniz. Şimdi bu inanılmaz bir şey. Demek ki o kadar doğru bir yerde ve o kadar sağlam bir şekilde yapılmış ki bugün onu yıkmayı ve yok etmeyi, onun yerine tamamen başka bir şey yapmayı düşünmüyorsunuz. Veyahut da bir şekilde de olsa faydası devam ediyor. Bugünkü o zaman kamu eserlerinin de aynı şekilde yüzyıllar boyunca devam etmesi gerekir. Özellikle bugünkü teknoloji söz konusu olduğunda. Bunların en iyi şekilde Bundan sonra yapılacağına inanıyorum. Çünkü bunlara özellikle öncelik yapan sizler, şüphesiz ki valiler, illerimizde hükümet görevlileri bunun farkındalar. Bu Türkiye için çok sevinilecek bir şeydir. Son olarak şunu söylemek istiyorum. Bursa son yıllarda tabii ki bütün şehirlerimiz gibi Bursa'da çok güzelleşiyor. Aslında dünyanın birçok coğrafyasında güzellikler var ama Türkler biz büyük bir alanda eserlerimizi serpiştirmişiz, bırakmışız. Bugün bazı yerler yurdumuz olmasa bile ama kültürümüz, eserimiz yaşamaktadır. Geçen hafta içerisinde Balkanlardaydım. Makedonya'da, Üsküp'e ve birçok şehre gittim. Gittiğim her yerde doğrusu Balkanlar söz konusu olunca ne kadar yeşil olduğunu en iyi sizler bilirsiniz. Çünkü orayla akrabalık içerisinde olanların büyük bir kısmı Bursa'da. Hep Bursa'yı hatırladım. Üsküp'te konuşma yaparken Bursa'daki kubbeler ve minareler kadar Üsküp'te de işte kubbeler ve minareler var dedim. Ohri'de çarşıda gezerken buradaki çarşıda geziyormuş gibi o hissiyatı gördüm. Çünkü kültürümüz yaşıyor. Çınarlarımız, o zaman diktiğimiz çınarlar hala büyüyor, büyümeye devam ediyor. Bursa'yı Türkiye sınırları dışında kalan kültür eserlerine de sahip çıktığı için tebrik etmek istiyorum. Orada Osman Gazi Belediye'mizin yaptığı büyük bir yine eserin, daha doğrusu ortaya çıkarttığı eseri açılışını yaptım. Başka belediyelerimizin Balkanlarda başka yerlerdeki kültür miraslarımızı ayakta tutmak için uğraşlarını biliyordum. Yine Kültür Bakanlığı'nın, Vakıflar Genel Müdürlüğü'nün, TİKA'nın ve Türkiye'nin diğer kurumlarının sadece Türkiye içerisinde değil, Türkiye dışında da varlığını, kültür varlığını devam ettirme yönündeki gayretlerini, ayırdıkları fonları biliyorum ve bütün bunları takdir ediyorum. Ben bu toplantının çok faydalı olmasına inancımı bir kez daha tekrarlıyorum. Emeği geçen ve geçecek olan herkese teşekkürlerimi ve tebriklerimi sunuyorum. Sağ olun, var olun.
Çok teşekkür ederim. Bugün Türkiye'nin en şirin kentlerinden biri Bursa. Sadece yeşil değil, bir tarih dolu bir kentimiz. Burada bulunmaktan büyük bir memnuniyet duyuyorum, mutluluk duyuyorum.
Bizans döneminden beri askeri birliklere karargahlık yapan bir yer. Tabii bu Bizans dönemindeki Tekfurluk Koruma Birliği'nin bulunduğu yermiş bu bölge. Şuradaki 52 yılına ait bir harita görünüyor. Biz şu an buradayız.
Asfaltı Gazete.
Bak ya.
Başkanım.